Türkiye Kamu Sen tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak eylem yaptı.
Cep delik, cepken delik, boş tencere kaynamıyor.
Hatay'da Antakya Vali Göbeğinde de gerçekleşen eylemde kamu çalışan hakları ve talepleri dile getirildi.
Aşikardı. Daha üç ay sonrasını bile görmezden üç yüz yirmi lira. Artış yüzde seksen iki.
Açıklamayı Türkiye Kamu Sen Hatay İl Başkanı Hayri Şahin yaparken, ülkede dolar kurunun yükselmesiyle birlikte artan maliyetlerin ve alım gücünün düşüşüne değindi.
Son dönemde yaşanan ekonomik gelişmeler memur ve emeklilerimizi ekonomik sıkıntıya sokmuştur. Geçen sene bugünlerde bir dolar yedi virgül doksan lira idi. Bugün on dört virgül üç lira. Artış yüzde seksen bir. Bir sene içinde ortalama memur maaşı beş yüz altmış yedi dolardan üç yüz altmış beş dolara geriledi. Erime yüzde otuz beş virgül altı. Geçen sene memur maaşıyla altı virgül iki çeyrek altın alınabilirken bugün ancak üç buçuk çeyrek altın alınabiliyor. Erime yüzde otuz yedi. Neresinden baksak maaşlar kuşa dönmüş durumda. Son on yıldır memur maaşları enflasyonun bile altında kalıyor ve sürekli eriyor. üç yüz yirmi lira.
Şahin ayrıca kamu çalışanlarının taleplerini de sıralarken, taleplerin yerine getirilmesi için sonuna kadar takipçisi olacaklarını söyledi.
Yüzde seksen iki.
Eylem slogan ve alkışlar eşliğinde sona erdi.
Biz alım gücünü yükseltecek, ekonomideki büyümeden çalışana pay verecek gerçek bir zam istiyoruz. Herkes vergide adaletin sağlanmasını bekliyor. Memurlarımız üç bin altı yüz ek gösterge bekliyor. Emekli yüzünün gülmesini bekliyor. Yardımcı hizmetler genel idari hizmetler sınıfına geçmeyi bekliyor.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.